Herkese merhaba, ben FakeDead ve yepyeni bir bölüme hoş geldiniz. Bir süredir madendeyim. Aslında uzun bir süredir sayılır. Ve madence çokça kez lapis lazuli buldum. Hepsini de tutup bu kazmaya bastım. Ve bir tane bile lapis lazulim kalmadı. Ama şu anda Fortune 3 var. 3. Bundan dolayı çok az kömür kazdığım halde bir sürü kömürüm oldu. Artanlarıyla da hep torch yaptım daha. Bir sürü de torch yaptım. Bir sürü Certus Quartz'ım oldu. Daha eve bıraktıklarım da var. Çünkü Fortune basılı artık kazmamda bayağı bir. Yani uzun süredir madendeyim ve hepsini kazmaya <laughs> bastığım için birazcık daha lapis lazuli bulmaya çalışıyorum ben şu anda. Çünkü mutlaka üretimlerde lapis lazuli'ye ihtiyacımız olacak. Hemen şu suyu kapatalım. Küreyi cobblestone, kazmayı da torch koyacak şekilde ayarladım. Böyle çok daha rahat oluyor benim işim. Kılıcı da çıkarmışım. Niyeyse. Bir tane kömürden bir sürü kömür çıkabiliyor. Bakın ondan 5-6 tane çıktı mesela. Bu şekilde bolca maden topladım. Ve bir elmas buldum aynı şekilde. Birkaç tane. Onlardan da böyle çok çıktı. Dolayısıyla şimdi 12-13 tane elmasımız oldu sanırım toplamda. O da işimize yarayacaktır. Yani evet. Oradakiler elmas değil, silver. Gördüğüm her şeyi toplamıyorum. Benim asıl önemsediğim şeyler bu quartzlar. Onlar için geldik sonuçta. Yani içimden gelenleri topluyorum <laughs> açıkçası. Bazen topluyorum, bazen toplamıyorum çoğu şeyi. Evet. Merhaba zombi. Tamam. Bunları doyduktan sonra da yiyebiliyoruz ve doyduktan sonra yediğimizde uzun süre acıkmamamızı sağlıyor ya. Gerçekten çok işe yarıyor mağaralarda özellikle. Durmadan bir şeyler çıkar çıkar ya çıkar çıkar ya olayı olmuyor. Yiyebildiğim kadar yiyeyim ben yine. Lapis lazuli de bulmuşuz. Bir süre sonra duruyor bu, merak etmeyin. Evet, artık yiyemiyorum. Evet, yiyemeyecek duruma geldim. Şimdi şunları bir kapatalım. Böylelikle biz yanmayalım. Zaten Fortune basılı olduğu için bolca lapis lazuli çıkacaktır. Bolca. 28 tane oldu bile bir tane bulduğumuz lapis lazuli'den. Evet, sanırım artık yavaş yavaş eve dönebilirim. Yeterince quartz topladığımı düşünüyorum. Ama hadi şuradaki lapis lazuli'leri de alalım. Şimdiden bir 64'lük oldu bile lapis lazuli.
Bir şey görür gibi oldum. Hah. Tamam. Bir an emin olamadım. Gördüm mü görmedim mi quartz'ı diye. Önceliğimiz quartz. Burada da skeleton spawner buldum. Hatta işaretledim bakın. Aydınlattım. Sandıkta Ghast Tear buldum. Onu aldım. Yani Ghast Tear ne işimize yarar bilmiyorum ama en azından Nether'a gidip Ghast öldürmekten çok daha mantıklı bir yol. Ghast Tear'ı direkt sandıktan almak. İşimize yarayacaksa da. Evet yani. Anlatacaklarım bu kadar. Şurayı da kapatalım. Demir her zaman işe yarar, ne kadar çok olsa da bizde. Tamam, bence artık geri dönebiliriz portal gun'ımızla. Pekala. Ayrıca fark etmemiş olabilirsiniz ama kazmama auto repair bastım. Ona hemen şuradaki Stronghold'a gittim, yani The End portalının oraya. Oradaki stone brickleri alıp da kazdım. Ve yaptım yani. Bunun içindeki enerji oldukça azalıyor. Şunu durdurdum o yüzden. Daha fazla enerji harcamasın diye ama şu anda Pulverizer ve Redstone Furnace enerji harcıyor daha çok. Bunu da Iron Chest yaptım. Çünkü daha bolca maden ısınacak. Bakın 2.64'lük daha demir var. Burada diğerleri var. Ve diğer topladığım madenlerde cabası tabii ki. Onları da şuraya attım. Bazılarını. Bazılarını da içerideki sandıklardan birine attım. 3.64'lük daha iron oldu. Onlar da 6.64'lük olacak çoğaltınca ki şu anda da iron oluyor. Yani içimiz dışımız iron şu anda. Bir bu kadar daha gelebilir iron. Kömürlerimiz de bol. Bayağı bol. Şuna bakın. Vay canına. Evet, anlaşılan slime bitkilerimizin birinden bir tane daha slime çıkmış. Oo. Bir dakika. He. Oo, touch. Tamam. Pekala, bunları da yaptığımıza göre 12 tane de elmasımız varmış. Güzel. Artık kaç bölümdür yapmaya çalıştığımız sistemi yapabiliriz. Sonunda. Öncelikle ama bir ben şuraya basit bir sistem kurmak istiyorum. Bu şeylerin çalışması için sadece. Düzgün çalışması için yani.
Birazcık redstone alalım. Bir tane redstone torch'a ihtiyacım olacak. Lever zaten tonla var. Engine'lerin ve şuradaki lavın doğru düzgün çalışabilmesi için bir sistem yapacağız. Pardon. Şuna sadece sağ tıklamak istiyorum. Hı. Redstone şeye hayır. Şimdi bu buradan lav çekerken, yani bu sinyal alırken bunların sinyal almaması lazım. Değil mi? Temel olarak öyle. Ben hemen şunları kırayım. Şöyle yapacağız. Şu anda enerji üretiyorlar. Güzel. Bunun işte birazcık enerjiyle dolsun. Zaten yarıya kadar inmiş. Şimdi seni şuradan yapacağız. Şöyle böyle. Tamam. Şimdi buradan enerji çekiliyor. Seni de çalıştıralım. Tamam, artık bu da üretiyor enerji. Daha doğrusu lav üretiyor bu da. Şimdi de buraya bir lever koymak kaldı sadece. Onu da şöyle yapacağız. Şimdi ben buraya bastığım zaman bütün şeyler, engine'ler duracak. Ve bu da lav çekmeyi bırakacak. Bir daha bastığım zaman da çalışmaya başlayacak. Daha kolay yolu vardı tabii ki. Buraya redstone torch koymayıp bunların hepsini redstone'a karşı ters bir şekilde tepki vermesini sağlayabilirdim ama şimdi bütün engine'lere tek tek o ayarı yapmak çok uzun sürer. Ayrıca yani böyle çok daha şey oldu. Güzel oldu benim için en azından. Çalışmaya devam etsin bunlar. Şu anda çalışıyor ve enerjimiz artıyor mu? Artıyor. Tamam. Evet, hadi şimdi ben @mod.applied Energistics üretmeye başlıyorum. Neredeyse her şeyi quartzlarla çalışan bir mod olduğu için Nether'a gidip birazcık da quartz topluyorum şu anda. Gittim yani. Artık kazmamızda fortune özelliği olduğu için tabii ki quartzlardan çok daha fazla quartz çıkıyor. Bu da benim toplamamı bayağı kolaylaştırdı. Şimdiden bir 64'lük bir 27'lik oldu bile. Au. Gaz sesi duyuyorum. Merhaba.
<laughs> Ghast tear. Tamam. Aa, hayır. Teşekkürler, hayır. Pekala. Artık burada çok fazla uğraşmak istediğim bir şey yok. Nether o kadar eğlenceli bir yer değil. Geri dönüyorum. Birazcık quartz topladık sonuçta. Çok abartı bir rakama ihtiyacım yok. Ve şuradan da geri dönüyoruz. Şimdi sistemi öncelikle tam olarak nereye koyacağım? Bu Applied Energistics sisteminin <laughs> Applied Energistics sisteminin kalbi olan, çok fazla ım dedim, ME controller'ı nereye koyacağız? Öncelikle muhtemelen Applied Energistics sistemini buraya bağlayacağım için veya burayla bir etkileşimi olacağı için buraya çok uzak olmasını istemiyorum. Hatta hiçbir şeye çok uzak olmasını istemiyorum. Hadi buraya koyalım. Buraya. Buraya controller. Ama buna henüz tam olarak ne ile enerji bağlayacağıma karar vermedim. Burada bu Applied Energistics sistemini ayakta tutacak kadar lav ürettiğimi düşünmüyorum. Gerçekten düşünmüyorum. Ki üretmiyorum da sanırım. Bir dahaki bölüme şöyle bir şey yapabilirim. Bunun altına, tam bunun altına, yer altına bu sistemden bir tane daha yapacağım. Ve onu da aynı bu lava bağlayacağım buradaki tanklara. Böylelikle yeterince üretmiş olabilirim sanırım. Çünkü zaten yeterince madenim var. Tonlarca madenim var. Şu anda çoğundan. Yani bence bu sistemden birkaç tane daha yaparsak birçok mod için yeterince lavımız olur ki çoğu modda da lavla enerji üretiliyor. Başka bir yerden lav çekmekle falan uğraşmayız. Ki çeksek bile lav bir süre sonra bitiyor. Pump'ta sorun oluyor. Oraya chunk loader gibi bir şey de koymamız gerekebiliyor lavlar azalınca. Bir sürü sorun. O yüzden en iyisi böyle. Şimdi ME Drive'ın içine birkaç tane şey koymamız lazım. Itemları depolayacak kart diyelim. Storage. 1K storage. Bu şekilde storage cell'le yapılıyor. 16K storage block. Bunun için storage segment ve advanced processor gerekiyor. Advanced processor için bu gerekiyor. Bunun için de diamond gerekiyor. Kısacası bu enerji diyorum. Eşya depolama için yaptığımız sistemde tonla diamond kullanacağız. Eğer sistemin daha fazla eşya depolamasını istiyorsak, ki ben de o yüzden iyi ki diamond bulmuşum diyorum yani. Hemen uyuyalım. Şurada.
Daha tam gece olmadı herhalde. Diamond'ı nelerden yapabiliyoruz? Diamond Dust'tan. Evet, aslında kömürleri Diamond'a dönüştürebiliriz. Eğer Industrial Craft'ta biraz şey uğraşırsak. Sanırım sadece compressor gerekiyor aslında ya. Bir bakayım, bir dakika. Eğer çok fazla Diamond'a ihtiyacımız olursa yani. Hazır Coal Chunk, Compress Coal Ball ve Obsidian'dan yapılıyor. Compress Coal Ball Compressor'dan yapılıyor. Coal Ball böyle yapılıyor. Evet. Sadece şeye ihtiyacımız var. Kompressor'a. Sadece kompressor'ı kullanarak bir sürü diamond yapabiliriz. Sonuçta tonlarca hayvanlar gibi kömürümüz var şu an. Evet. Çok diamond'a ihtiyacımız olursa yaparız. Şimdi ben storage'ları üretmeye başlayayım. Benim tercihim bakın 1K var. Yani 1024 byte. 4 var. 16 var. 32 olması lazım sanırım. Yok, bir de 64 var. Şimdi 64 en büyüğü. Tabii ki iyi bir tercih olur ama yapması gerçekten çok zor. Dolayısıyla biz şimdilik 16 yapabiliriz. Bir 3-4 tane. O bize yeterli olur sanırım. Değil mi? Unutmayın. Bakın. 4K olanları elmas kullanmadan yapabiliyoruz altın ile. Ama 16 olanlarda elmas kullanmam gerekiyor. O zaman ben şimdi şöyle yapacağım. Öncelikle 4 tane 16K yapacağım. Ve onlar için malzemeleri hazırlayıp hemen geleyim. Biraz uzun sürecek çünkü üretim çok karışık. Bunlar için bunlar, bunlar için bunlar, bunun için bu, bunun için bu, bunun için bu, bunun için bu, bunun için bu gibi karışık şeyler. Ben hemen malzemeleri hazırlayıp geleyim. Henüz malzemeleri hazırlamadım ama bir şey fark ettim. Bakın şimdi. Bundan 4 tane yapacağım diyelim 16K olandan. 4 tane storage block lazım. 4 tane storage block için 12 tane storage segment lazım. 12 tane storage segment için 36 tane storage cell lazım. 3 ile çarpıyorum. 36 için bunlardan yapmak için de 36 çarpı 4 tane quartz lazım. Yani 2 64'lükten fazla quartz'a ihtiyacım var bunlardan 4 tane yapmak için. Ki bende şu an 1.5 64'lük var. Yani yapamıyorum bunlardan 4 tane. O yüzden 2 tane yapacağım.
Onu söylemek için videoyu yeniden açtım. Evet, ilk aşamayı yapıyorum. 18 tane basic processor. Daha sonra etrafına quartz ve redstone. Çantamda yeterince redstone yokmuş ama 8 tane daha yapacağım bunlardan. Redstone'larımız da bitecek. Yazık. Tamam, 18 tane bunlardan yaptım. Şimdi 18 tane bunlardan olduğuna göre bir sonraki aşama olan bu arkadaşlardan 6 tane yapacağız. 6 tane yapmak için 6 tane daha basic processor'a ihtiyacım var ki burada olması lazım. 7 tane var. 6 tane daha onlardan nasıl yapıyoruz tam olarak? Yine redstone bolca. Bütün redstone'umuzu bitirelim. Yapacak bir şey yok. Bunlardan 6 tane aynen. Yaptık. Şimdi bu arkadaşlardan 2 tane yapabiliriz. 2 tanesi için glass, glowstone ve advanced processor lazım. Advanced processor için diamond, silicon, redstone vesaire lazım. Hemen çantamı şuraya boşaltacağım. Sen git, sen git, sen git. Git, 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 git. Tamam. 2 tane diamond. Diamond, silicon, quartz cutting knife. 2 tane advanced processor. Daha sonra bunu da pişirelim. Silikonları da hepsini alalım. Bir tane daha. Pekala, şimdi ihtiyacımız olan şeyler glowstone ve cam. Camım var. Glowstone lazım bana. Glowstone'u nereye attım acaba? Glowstone burada. Hadi üretelim. İki tane de bu arkadaştan. Şimdi ise bu. Hemen birazcık demir alalım. Ve de Boom. İki tane 16K storage yapabildim. Hiç yoktan iyidir. Tamam, hiç yoktan iyidir. Ve ne yazık ki bu bölümü de burada bitirmek zorundayım. Gerçekten bugün çok çok fazla zaman bulamadım. Hem de madenlerde gezmek gerçekten videoyu çekmekten çok daha uzun zamanımı aldı. Yani ki görünüşe göre daha da fazla madende gezmem gerekiyor bunu tamamlamak için. Evet, izlediğiniz için teşekkürler ve bir dahaki bölümde görüşmek üzere o zaman. Hoşça kalın.